Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli yepyeni sıralı bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek ip arkadaşlar. Bu iplerden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyamı yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yazmada multi şifon kumaş arkadaşlar. Ben örnek mendili olarak kullanıyorum ama piyasadaki yazmalardan kirli pudra rengi olarak satın alabilirsiniz. Bilindik markaları zaten bu işi yapan arkadaşlarım bilirler hangi markalar olduğunu. Evet. Oyamıza başlamadan önce zürafa yönünden bahsedelim arkadaşlar. Şöyle ben zürafayı bu şekilde kendi yönüme doğru kıvırarak şöyle soldan sağa doğru işliyorum. Ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Ben bu yönünü beğendiğim için. Sizler bu yönünü beğeniyorsanız da buradan kurabilirsiniz. Tercih meselesi tamamen. Ben soldan sağa işliyorum. Bu da doğrudur. Sağdan sola işleyenler de doğrudur arkadaşlar. Tamamen işçilik nasıl güzel çıkıyorsa doğrusu odur. Diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. İpinizin markası ne olursa olsun ipinizin esnekliğini alın arkadaşlar. İyicene gerdirin. Bu size düğümlerinizin kolay kilitlenmesini sağlayacak. Kolaylığını kendiniz yapın görün. Evet, oyamıza geçelim. Bir tık kameramı yakınlaştıracağım. Şöyle bir alt yolum var. Sıralı bir oya halinde gideceği için öncelikle iki tane zürafa, pardon bir tane zürafa yaparak başlayalım. Yazmanızın en köşesinden bir zürafa ile başlayın. <clears throat> Zürafanız bittikten sonra güzelce ütüleyin. Ondan sonra oyanıza başlayın. Tavsiyemdir. Daha güzel oluyor. Bir tane zürafa atlayıp diğerine bir köprü oluşturalım. Şöyle bir küçük bir köprü. Köprüye geriye alalım. Buraya bir tane pırpır. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayıp tutup sıkın. Üste alalım. İğne ardı bir yaprak çalışması yapacağız. Bunu herkes biliyor zaten. Tekrar yuvaya inelim. Tek önemli olan şu düğümü sıkmadan önce boyunu ayarlayıp şu iki parmakla sıkıp sağ yukarıya doğru ipimizi çekip kitlemek.
Tek önemli kural bence bu. Tekrar üste al. Yuvaya in. İnerken dediğim gibi dikkatli inin. Buranın boyunca inin. Düğümü sıkmadan ayarlayın. Tutup sıkın. Bu size yani ayarladığınızın boyun kaçmamasını sağlayacak. Tekrar üste alalım. Ve son olarak yuvaya inelim. Yine bakın. Böyle birbirlerinin ardını aşacak. İğne ardı yaprağımız bu. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım. Şöyle bir büyük, kocaman değil tabi. Normal bir pırpır yaptık. Üste çıkalım pırpırın. Ve buraya da minik bir zürafa büyüklüğünde pırpır yapalım. Bu çiçeğimizi yapacağımız yuvamız. Bunu polyester ipler biraz daha kalın olduğu için bir tık daha büyük yapabilirsiniz çiçeğinizin sığması için. Bu ip 4 katlı ama polyester iplerden daha ince olduğu için bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Aynı buranın boyunca aşağıya indim. Tutup sıkıyorum. Böyle bir yaprağımız var. Hemen kendi dibine inelim. Bir düğümle şöyle kocaman bir geçiş olmasın diye. Şimdi ara yolumuza devam edeceğiz. İki tane zürafa gidelim. İkinci zürafamıza geriye alalım. Yuvaya inelim. Bu kuyumcu kafesi, fil dişi nasıl biliyorsanız bu çalışmayı zürafa üzerine geriye alıp önümüzdeki zürafaya inmeyi. Bundan ben 5 tane koydum arkadaşlar. Fil dişi veya kuyumcu kafesi her nasıl biliyorsanız. Ben 5 tane koydum. Bu sayı sizlere kalmış. Sıkı bir zürafanız varsa ben 5 daha uygun gördüm. Fazla yapabilirsiniz çiçek sayısını azaltmak için. Alt yolumuz böyle kolay arkadaşlar. Çok zevkli ilerliyor. Bir günde bence 4 kenar yazma yapılabilir. Yani eli alışkın olan arkadaşlarımdan bahsediyorum. <clears throat> Şu alt yolumuz bir günde biter. 4 kenar yazmaya.
5 tane yaptık. Bir zürafa, bir köprü. Yine aynı çalışmadan yapıyoruz. Alt yolumuz bu şekilde. Yani bu yapraktan tekrar buraya da yapıyoruz. Şöyle ekran görüntüsü alın unutmamak için aşamalarını belki kaçırırsanız sesli izleyerek dinlerseniz, yaparsanız daha etkili olacaktır gerçi. Evet. Şimdi sıradaki ipimi şöyle iğnemden çıkarayım. Çoklu iğne kullanmadım bugün. Şöyle ipimi açarken esnekliğini iyicene gerdirerek alıyorum. Muhakkak uygulayın arkadaşlar. Rahatlığını görürsünüz. Püf noktaları arkadaşlar. Temiz işçilik, kolay işçilik, yani kolay işlemek istiyorsanız bunları uygulayın. Ben de kendi tecrübelerime dayanarak yıllardır uyguladığım bir yöntem. Sizlere ne biliyorsam aktarmaya çalışıyorum. Sırası geldiğince. Evet. Şimdi şurada ayırdığımız yuvamıza ipim önümde, şöyle bir parça ipim önümde olsun. En son keseceğim onu. İpimi tutturdum. Bir tane zürafa büyüklüğünde pırpır. Üste al. Yuvaya in. Böyle bir fil dişi miydi? Sinek kanadı pardon. Bir sinek kanadı oluşturduk. Tekrar bir tane zürafa büyüklüğünde pırpır. Bu her zürafa büyüklüğünde pırpır yaptığımızda üste çıkmış olacağız arkadaşlar. Bu bize yuva olacak üste çıkmak için. Şimdi bu yuvaya yine aynı sinek kanadı ve pırpır yapacağım. Bu işlemi 5 defa tekrar edeceğim. Bu zürafa büyüklüğündeki pırpırımızı gerçekten küçük yapalım ki kocaman bir çiçek olmasın. Bakın bir sinek kanadı, bir pırpır. Yani şöyle sinek kanadının yarı büyüklüğünde bakın. Görüyorsunuz yuva küçük. Kocaman yaparsanız güzel durmayacaktır. Yapraktan da büyük bir çiçek duracaktır. O yüzden böyle küçük yapalım. Sinek kanatlarını normal yapabilirsiniz. Bir sinek kanadı, bir yuva. Yani zürafa büyüklüğünde pırpır.
4 ve 5.'yi de yapalım. 5. yuvaya çıktım. Video hızlı yavaş izlemek istiyorsanız daha doğrusu videonun sağ üst kısmında oynatma hızı ayarı var arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarım eğer hızlı işliyorsam oradan yavaşlatıp 0.25 0.50 ayarı yapıp daha yavaş işlediğimi izleyebilirsiniz. Şimdi burada 5. de zürafa büyüklüğündeki pırpırı yapmıyoruz. Çünkü iniş yapacağız yuvaya. Şöyle böyle bir görüntü olacak. Bunun da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Duruşu böyle olacak. Şimdi yeşil yuvamıza yine şöyle bir büyük bir iniş yapalım. Şöyle bakın. Düğümü sıkmadım. İnişimden eminim, tutup sıkıyorum. Şimdi arkaya çeviriyorum. Aynısından buraya da yapacağım. Birbirine birleştireceğim için arkaya dönmem gerekiyor. Buraya bir zürafa. Bakın nereye yaptım? Buraya. Şu ipin de önüne geçmiş oldu. Bir sinek kanadı, bir yuva yine, yani bir zürafa büyüklüğündeki pırpır. Hemen üste çıkalım. 4 tane de bu tarafa yapıyoruz arkadaşlar. Burası 5 olmalı. Diğer taraf 4. Bağlantıyı kurduğumuzda eşit olmuş olacak. Görselini hemen izleyelim. Yuvaları mümkün olduğunca minik yapın. Üste çıkacağımız yuvaları. Üzerine basa basa söylüyorum. Aynı görseli elde etmek için bunu yapın arkadaşlar. Püf noktası da yuvaların küçük olması.
Şimdi dördüncüyü de yaptım arkadaşlar. Dördüncünün yanına da yuvayı yapmayacağım. Şimdi birleştirme yapıyoruz. Bu iniş yaptığımız yer vardı ya hani. Oraya hemen şöyle tepeden sıkıca iki düğümle birbirine yanaştıralım. Şöyle bakın. İyicene yanaştırın. Bir düğüm yeri kalacak şekilde yanaştırdım. Şöyle önüme doğru çekeyim ki burası arkada kalacak. Çevireceğim şimdi. Bir tık kırpıklı kesebiliriz. Burası arkada kalacağı için. Şu dipteki ipten de kurtulalım. Bunun üzerine işlemek önemli çünkü daha kalın bir bağlantı oluyor altta. Görüntümüz bu şekilde bakın. Başlangıç 5 tane sinek kanadı. Diğer taraf 4 tane ama böyle eşit oluyor bakın. Burada 4, burada 4. Bu 5. de tepede kalmış oluyor. Görsel olarak da böyle bir çizgi. Eğer şu çizgiyi istemiyorsanız kesebilirsiniz. Ama ben şıklık kattığına inandığım için böyle bakın ne kadar güzel oldu. İnanılmaz şık bir model oldu. Yani bir sümbül çiçeğine benzettim. Sümbül olabilir. Ben bunu araştıracağım. Modeli önce yapıyorum. Sonrasında isim olarak aklıma geliyor. Başlık olarak da ekliyorum zaten. Ama bir sanki sümbül çiçeğine benzettim. Çok şık, çok güzel bir model oldu gerçekten. Bakın kalıp gibi. Çok beğenerek yaptığım bir model oldu arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ekran görüntüsünü model almak için alın arkadaşlar. Sayfalarınızda kendiniz yapmış gibi paylaşmayın. Tabii ki de kendiniz yapıp kendi işçiliğinizi paylaşabilirsiniz. Onda yasak yok. Şöyle sağdan sola çalışan arkadaşlarım için de tutacağım. Evet. Şöyle de bir duruşuna bakalım ki çok güzel. Bakın birinin başında gördük diyelim. Hemen örneğini çıkarmak isteyeceğiniz bir model, kaçırmayın arkadaşlar. Çok şık, çok zarif bakın. Çeyizlere de muhakkak yapılmalı bence bu model, çok şık, çok güzel. Fiyat bilgisine geçecek olursak arkadaşlar, ben bu sıklıkta yaptığım için en minimum fiyat bilgisi bence 1000 TL'den başlamalıdır. Bu işçiliğe göre kesinlikle artar. 1500'lerden bir tık daha yukarıda yapılabilir. İşçiliğiniz çok güzelse arkadaşlar. Kendi fiyatımı vermiyorum tabii ki de. Yani zaten sipariş almıyorum ama böyle zürafalarınız varsa sıkı bakın. Yani 1 santim, 1.1 belki bu aralıklar.
Yani bu fiyatların altına işçiliğiniz seyrekse bu fiyatların altına yapmalısınız. Adaletli olmaz çünkü aynı fiyatlar yapılmamalıdır. Acemi bir işçiliğiniz varsa 300, 400, 500 o civarda yapabilirsiniz. Yine işçiliğiniz ortalama bir güzellikte ise bu arayollarını fazlalaştırıp çiçek sayısını azaltarak müşteriyle aranızda bir fiyat bilgisi oluşturabilirsiniz. Ben net bir fiyat vermiyorum. Bu verdiğim fiyatlarda Instagram'da satış yapan arkadaşlarımın piyasa fiyatı. Yani bu fiyatlarda yapılıyor. Çevreye yaptığımız fiyatlarla eş tutmayalım. Muhakkak eliniz güzeldir sizlerin de ama böyle imkanlarınız olmadığı için maalesef düşük fiyatlara yapılıyor. Farkındayım, biliyorum. Zamanında ben de o şekilde yapmış olduğum için biliyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapıp videoyu arkadaşlarınıza atıp izlenmesini sağlarsanız <clears throat> ben de emeğimin karşılığını almış oluyorum arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.